Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Kardeşlerim, İslam dini imtiyazlı toplumları, imtiyazlı sınıfları ve imtiyazlı aileleri ve imtiyazlı bireyleri reddeder. İslam dininde sınıfsal, toplumsal ve aile bakımından üstünlük yoktur. Üstünlük takva ile ve Allah katındadır. Hz. Muhammed Aleyhisselam'ın İslam'ı tebliğe başlaması ile beraber ilk Müslüman olan köleler ve çalışan işçilerdi. Yani yoksul kimselerdi. Zaten Ebu Cehil gibi hain düşünen insanlar, ya Muhammed, senin çevrende bizim işçilerimiz, bizim çalışanlarımız ve bizim kölelerimiz var. Biz senin yanına gelip de kölelerimizle beraber mi oturacağız, İşçilerimizle beraber mi oturacağız diye devamlı üst seviyede kendini zanneden kişiler itirazda bulunurlardı. Değerli kardeşlerim, İslam dininde bakınız ne kadar değerli ayet-i cellerin öne çıktığı ne kadar değerli görüşler var. Arap'ın Acem'den, Acem'in de Arap'tan hiçbir üstünlüğü yoktur. Bütün insanlar Allah'ın katında tarağın dişleri gibi eşit seviyededir. Zaten Hz. Muhammed Aleyhisselam'ın Bilal-i Habeşi'yi müezzinlik sıfatıyla taltif etmesi işte bu eşitliğin ilk basamaklarındandı. Peygamber Efendimizin ebediyete irtihalinden sonra Hz. Ebu Bekir Sıddık Efendimiz halife oluyor. Hilafet makamında Mescid-i Nebevi'de onu tebrik etmeye gelen ashab bir anda izdiham oluşturunca arkadan Ebu Cehil gelip, düzeltiyorum, Ebu Süfyan gelip öne geçmeye çalışıyor. O anda Ebu Bekir Sıddık Efendimiz bakınız falancı insanlar önde olsun demiyor. Şu şu insanlar ilk Müslüman oldu diyor. Hiç kimse rastgele sıraya girmesin. Herkes Müslüman oluş sırasına göre sıraya girsin. Elbette ki Ebu Süfyan son Müslüman olanlardan. Dolayısıyla Hazreti Ömer Efendimiz'e de 40. sıra düşüyor. Ebu Süfyan Peygamber Hazreti Ömer geçmeye çalışırken Hazreti Ömer diyor ki, ey Ebu Süfyan, bak sen de ben de bu dünyada geç kaldık. Köleler bizim önümüze dizildi.
O zaman İslam'a ve Kur'an'a hizmet edelim ki ahirette geç kalanlardan olmayalım. Kardeşlerim, sınıfsal üstünlük bir çeşit kast sistemidir. Hinduizm'de olan, Hinduist dinde olan kast sistemin ta kendisidir. Sınıfsal ve zümre üstünlüğü. Dolayısıyla hiçbir mümin bir başka insanı sınıfsal ve zümresel bakımdan, birey bakımından üstün kabul edemez, üstün tanımlayamaz. Dergahlarda, tekkelerde ve zeviyelerde insanlar bir araya gelince orada belli insanlara üstün bir sınıf hakkı tanıyorlar. Orada elbette ki belki feyiz alıyorlar, belki nefsani duygularıyla kendilerini bir noktaya getirebiliyorlar. Ancak oradan çıktıktan sonra mürşidin köpeğinin patisini öpen insan sokaktaki köpeği ne yapıyor? Ayağıyla itiyor o yanı. Başkasına kızıyor, başkasına bağırıyor. Niçin? Çünkü İslam'da var olmayan şeyi ihdas ediyorlar. Ne yoktur İslam'da? Sınıf üstünlüğü, zümre üstünlüğü, kabile üstünlüğü ve bireylerin üstünlüğü yoktur. Üstünlük takva yönünden ve Allah katındadır. Çok takva yaşayan birisi olabilir. Biz ona saygı duyarız fakat tazim edemeyiz. Tazim ancak yücelik makamıdır. Yani ilahi bir konumda olmak durumundadır. O da nedir? Allah Azze ve Celle'ye mahsus olan bir haldir. Kardeşlerim, insan olmak Kur'an'da değer vermeye yeterlidir. Her insana değer verirsin. Vermeliyiz, vereceğiz. Ancak bazı insanları sınıfsal farklılık gibi göstererek onların dışında başkalarını hiç görmek İslam'ı edebe yakışmaz. El Fatiha.